Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni bir piyasa değerlendirme videosunda karşınızdayım. Haftalık açılışlarımızı aldık. Dolarda, altında, gümüşte, borsada ve kripto paralarda son durum nedir? Teker teker konuşacağız. Önemli uyarılarım olacak. Tabii ki de gelen haber akışları var. Onları da konuşacağız. Piyasaları genel itibariyle bir değerlendireceğiz. Özellikle dolardaki yatay süreç ne zaman bozulacak? Altında geri çekilmeler var. Dibi bulduk mu yoksa daha da düşüş gelecek mi? Teker teker bunları konuşacağız. Konuşmadan önce hemen duyurumuzu da yapalım. Biliyorsunuz arkadaşlar, her videoda iki tane aboneme hediye veriyorum. Nedir bu hediye? Kendi kullandığım %85 %90'a yakın başarı oranı sağladım. Al sat yaparken başarı oranı sağladım. Stratejilerimi sizlere hediye ediyorum. Bu hediye etkinliğine katılmak çok basit. Video bir tane beğeni, bir tane yorum ve kanalda abone olursanız gelecek videoda kazanıp kazanmadığınızı kontrol edebilirsiniz. Şu an aşağıdaki yorumlarda geçtiğimiz videonun kazanan kişileri duruyor. Bana mail atmaları durumunda hediyelerini alacaklar arkadaşlar. Şimdi enflasyon rakamları geldi. Son 24 yılın en yüksek enflasyon rakamları arkadaşlar. Türkiye'de şu an enflasyon, resmi enflasyon, Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı enflasyon maalesef %80 üzerine çıktı. Baktığımız zaman enflasyon 1998'den bu yana en yüksek seviyede arkadaşlar. Tabii ki de şu anlık enflasyonu düşürecek çok da fazla bir sebep yok. Enflasyonun düşmesi için öncelikle dolar kurunun geri gelmesi lazım. Ama şu an dolar tabii ki de çok da fazla geri gelecek gibi görünmediği için enflasyonda da kalıcı bir düşüş bekleyemeyiz. Özellikle yaz aylarında genellikle enflasyonda düşüşler gördük. Maalesef bu yaz ayında rekorlar kırarak devam ettik. Tabii ki de yaz aylarında turizm sektörünün canlanması, özellikle gıdaya kolayca ulaşım ve bir miktarda doların dizginlenmesi genelde enflasyonu düşürürdü. Ama bu yaz çok farklı oldu. Kış ayları daha da zor geçeceğe benziyor. Tabii ki de kış aylarında artan enerji maliyetleri, gıdaya ulaşımın zorlaşması vesaire, bunlar maalesef enflasyonu daha da yukarı çekeceğe benziyor arkadaşlar. Uzun bir süre bu kadar yüksek enflasyonla yaşamaya alışacağız. Şimdi gelişmekte olan 20 tane ülkenin enflasyon rakamları var ekranda. En düşük tabii ki Japonya, Suudi Arabistan diye devam ediyor. Maalesef 19. sırada Arjantin, 20. sırada ise Türkiye gözümüze çarpıyor arkadaşlar. Yani Arjantin'in bile gerisine düşmüş durumdayız. Rusya savaşa girdi. Rusya'dan bayağı bir gerideyiz. Bayağı bir enflasyonumuz Rusya'ya göre çok çok fazla. Bu şekilde bir süre daha devam edecek. Maalesef yüksek enflasyonla uzun bir süre daha yaşayacağız gibi duruyor. Tabii ki de enflasyona baktığımız zaman son 24 yılın en yüksek seviyesi arkadaşlar. Son 24 yılın en yüksek seviyesi. Bunlar da işte TL üzerindeki baskıyı artıracak. Peki şimdi dolarla başlayalım. Şimdi dolar tarafında 18.22'lerde gezinen bir kur var. Özellikle son şöyle haftalık grafiği açmak istiyorum. Birkaç haftadır 18.05 ile 18.25 arasında gidip geliyoruz. Çok dar bir bantta hareket ediyoruz. Bunun sebebi tabii ki yaz aylarında olmamız. Normalde yaz aylarında dolarda düşüşler gelirdi arkadaşlar. Yani turizm sektörünün canlanması, Türkiye'ye akın akın turist gelirdi. Bunların getirdiği döviz özellikle piyasayı biraz rahatlatırdı. Tabii ki enflasyon dizginlenirdi normalde. Çünkü yaz aylarında gıdaya ulaşım ve gıda bolluğu genellikle enflasyonu aşağı çekerdi. Yani yaz ayları rahat geçerdi ama bu yaz ayları doları konuştuk, doları seyrettik. Ufak ufak da olsa yukarı atan bir dolar gördük. Haziran başında 16 lira 40 kuruş olan dolar TL kuru Ağustos bitti. Eylül başında şu an 18.22 lira. Maalesef yaz aylarında bu kadar doların artması, kış aylarında artan enerji maliyetleri, bakın dış ticaret açığı, dolara olan ihtiyaç doları daha da yukarı taşıyabilir. Yaz aylarının bu kadar verimsiz geçmesi tabii ki de biraz üzücü. Sonbahar ayları birazcık daha dolar açısından sıcak geçebilir arkadaşlar. Peki ne bekliyoruz? Özellikle Eylül aylarından sonra dolardaki hareketin yukarı yönlü hızlandığını geçtiğimiz yıllarda gördük. Bu yıl aynısı olacak mı? Bu yıl aynısı olması bile arkadaşlar dolarda şu anlık çok fazla bir geri çekilme beklememeliyiz. Çünkü doların dizginlenmesi için en azından faiz artışlarının gelmesi lazım. Faiz indirimleri geldiği sürece dünya faizi artırırken, dolar endeksi dünyada bu kadar değerlenirken bizde ise doların çok fazla geri gelmesi tabii ki beklenilemez. Sağlam olmayan rezervler dolar üzerindeki baskıyı maalesef daha da artırıyor. 18 üzerinde kalan dolarda 18.32'lere doğru çıkış kademe kademe devam edecektir. Eylül'ün ortası, Eylül'den sonra çıkışlar daha da hızlanabilir. Özellikle 18.32'lerden sonra 19.40'lara doğru sonbahar aylarında çıkışlar görebiliriz. Şu anlık dar bandımız tabii ki 18.05 ile arkadaşlar 18.32 arası. Yani şu seviyeler. Şurası tabii dip destek hattımız 18.05 ile 18.32 ile seviyeler arasında geziniyoruz. 18.32 geçecek olursa bir miktar daha hız kazanarak dolar TL yoluna devam edecektir. Hani şu an çok fazla hareketsiz gibi gözüktüğüne bakmayın. Yaz ayları genellikle dolarda düşüşler görürdük. Ama maalesef şu anlık göremiyoruz. Yani dolardaki çıkışların devamını bekliyoruz maalesef ve üzülerek bunu da izliyoruz arkadaşlar. Dolarda çıkışlar bu şekilde kademe kademe devam edecektir. Çok fazla bir geri çekilme beklentim yok. Peki buradan hemen lafı fazla uzatmadan altına geçeceğim. Gelecek videolarda Euro'yu, sterlini ayrı bir şekilde değerlendirmek istiyorum. Değerlendireceğim ama şu anlık altını konuşmak istiyorum. Altında bayağı bir geri çekilme görmüştük.
1680 civarlarının yatay bir destek olduğunu belirtmiştim son videoda. Şu mavi direnç benim için çok çok önemliydi. Şu an bunun üzerine attık. Burada arkadaşlar ikili dip ihtimali oldukça güçlendi. Şimdi altının geri dönüş için bakın ikili dip şu şekilde iki tane dip ve buradan W şeklinde bir dönüş. Tekrardan altın 1760 ve 1780'lere taşıyabilir. Peki bunun için ne lazım? Dolar endeksinde arkadaşlar bir miktarda salması lazım, gevşemesi lazım. Bugünlerde çok güçlü duruyor. Fakat ben dolar endeksinde bir geri çekilme beklentim var. Nereye kadar? 107'lere kadar, 107,5'lara kadar. Bu beklentimi de sizlere şöyle aktarayım. Günlük grafikte bakacak olursak arkadaşlar, hatta günlükte değil şöyle 4 saatlikte bakacak olursak uyumsuzluklar olduğunu görebiliyoruz. Nasıl bir uyumsuzluk? Bakın arkadaşlar şuradan itibaren dolar endeksinde fiyatlar yukarı yönlü gidiyor böyle. Yukarıları zorluyor, düzeltiyor. Yukarıları zorluyor, düzeltiyor. Zorluyor, düzeltiyor. Ama göstergelere baktığımızda RSI'de özellikle şu seviyelerden itibaren bakın fiyatlar yukarı giderken göstergeler aşağı gelmeye başladı. Bu da dolar endeksinde bir düzeltme hareketinin gelebileceğini bize gösteriyor. Tabii ki de belki de dolar çok güçlenecek önümüzdeki aylarda, yıllarda. Fakat şu anlık kısa vadede bir düzeltme görmemiz büyük ihtimal. Benim bir düzeltme beklentim var. 110 üzerinde kalıcı olmasını çok fazla beklemiyorum. Bakın şu an 110 seviyelerindeyiz tam olarak. Geri çekilmelerde 107,5'lara doğru gevşemesini, bununla beraber altında buradaki ikili dibin çalışıp 1680-1690 dip olup tekrardan bakın birkaç hafta içerisinde 1760'lara doğru çıkış hareketi bekliyorum arkadaşlar altında. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Günlükte baktığımızda altında şu hareketler, şu görüntü belki sizin de dikkatinizi çekiyordur özellikle teknik analizle ilgilenenler için. Bakın fiyatlar aşağı gelirken göstergeler yani RSI'dan tutun diğerlerine kadar hepsi yukarı gösteriyor. Görüyor musunuz? Fiyatlar aşağı geliyor ama göstergeler yukarı. Buna biz pozitif uyumsuzluk diyoruz. 1680-1690 destek yapan altın bu uyumsuzlukların da verdiği destekte 1760 ve 1800'lere doğru tekrardan bir çıkış beklentim var. Bu da birkaç hafta içerisinde 1760'a doğru bir çıkış bekliyorum arkadaşlar. Gram altın peki? Gram altın bununla beraber özellikle 1000 civarlarında şu an tutunma çabası içerisinde 980.000 TL aralığında tutunacağını düşünüyorum. Buradan aldığı destek de bakın gram altında son zamanlarda dolarla beraber sakin sakin ilerliyor. Ara ara düzeltmeler, daha sonra çıkışlar şu şekilde dikkatinizi çekiyordur. Gene aynı şekilde bakın burada bir düzeltme, daha sonra şuna benzer bir tekrardan bir çıkış. Yani düzeltme hareketleri sonra çıkış, düzeltme hareketleri sonra çıkış, düzeltme hareketleri gene kısa vade sonra çıkış. Nereye kadar?
1065-1070 TL'ye kadar bunu destekleyen göstergeler var. Özellikle RSI günlükte 4 saatlikte çok güzel destekliyor. Bakın günlükte MACD de yavaş yavaş alıma dönmeye başladı. Yani gram altını 980 ile 1000 TL arasında dip bulup kısa vadede 1060-1070 TL'ye doğru çıkış hareketi gelecektir. Gram gümüş TL tarihi desteğine indi. Şuradan hemen şöyle renk temasını koyu yapacağım. Bakın arkadaşlar 10 TL tekrardan test edildi. 10 TL'ye yaklaşmalar benim için alım fırsatıdır. Tekrardan 11.30'a doğru çıkış hareketi bekliyorum. Güzel bir bant içerisinde hareket ediyor. Tekrardan alım fırsatı verdi. Şöyle dikdörtgeni görebiliyorsunuz. Bakın baktığınız zaman aşağı gelmelerde alım, yukarı çıkmalarda tekrardan geri çekilmeler vesaire görüyoruz. Gene aynı şekilde bu dikdörtgenin dip hattı çalışacak. Yani şu bölgeler 10 TL civarları. Buradan aldığı destekte 11.30 civarlarına doğru tekrardan yükselişler bekliyorum arkadaşlar. Şimdi buradan size hemen borsaya geçmek istiyorum. Çünkü borsa tarafında gerçekten çok güzel bir yükseliş gördük. Yükselişimiz de devam ediyor. Peki bundan sonra borsada yükselişler devam edecek mi? Hemen şöyle Bitcoin'e geçmeden önce borsamızı hemen açalım. Borsa İstanbul'u. Şimdi Borsa İstanbul'da takip ettiğimiz kanal yukarı yönlü ihlal ediliyor şu anlık. Özellikle 3300 üzerinde kapanışlarda borsada savrulmalar görebiliriz. 3500 ve 3600'lere doğru. Ama şu anlık 3300 bakın çok önemli. Bugün kapanışı bu seviyelerde yaparsa zaten kapanışı çok az bir zaman kaldı. O zaman borsada 3600'e doğru yeni hedef belirleyebiliriz. Bakın şu civarlarda sarı bölgelerde 2400 seviyelerde çizdiğimiz 3300 bölgesi nokta atışı geldi. Bundan sonraki süreçte bugün kapanışın 3300 üzerinde yapıyorsa, yarın da 3300 üzerinde kalıyorsa o zaman 3600'e doğru çıkışlar sizleri şaşırtmasın. Borsa gidecek arkadaşlar. Borsa dolarla şu an tam bir ters korelasyon içerisinde. Önceden dolar düşer, borsa çıkar, borsa çıkar, dolar düşerdi vesaire. Şimdi o bozuldu. Onun bilgisini vereyim. Borsada yükselişlerin devamını bekliyoruz. Tabii bugünlük kapanışta 3300 ve yarın da 3300 seviyesi üzerindeysek borsa gidecek demektir. Bitcoin'de kısa vadede az önce bahsettiğim altındaki senaryo ile beraber dolar endeksindeki gevşemeyle 19.400'leri destek yapan Bitcoin'de arkadaşlar şu bölgeye yani ben tekrardan şu sarı bölgeye doğru 20.800 bölgesine doğru çıkışlar bekliyorum. Bu benim kendi kişisel görüşümdür ve bunun birkaç gün içerisinde gelmesini bekliyorum. 19.400 desteğini çalışıp buradan Bitcoin'in 20.800'e 21.200 dolar aralığına gitmesini bekliyorum. Kripto paralar tarafında da son durumlar bu şekilde. Gelecek videolarda bakın altcoin'ler vesaire değerlendireceğiz. Yeter ki Bitcoin şöyle biraz hareketlensin. Tekrardan konuşacağız arkadaşlar. Hoşça kalın.